Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Za var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Otro, Cin Dobre, Yoregel, Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Elayir, Boreda, Habari, Dilam, Şvidovisa, Dogitana, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını duyurur musunuz sosyal medyada? Diğer dostlar da haberdar olsun. Bugün yayının başlığında gördüğünüz bu ifade yani enflasyon sebep taviz neticedir aslında taviz olarak nitelenen şeyin biraz daha niteliğinin ortaya konmasıyla daha açıklayıcı hale gelecek ama sosyal medyadan takip edenler yayınlarla birlikte paylaştım o bir parça açıklamaya yönelik resimleri fotoğrafları çoğunlukla Yılmaz'ın vinyetlerini de takip ediyorlarsa aslında ne demeye çalıştığımı anlayacaklar. Bugün paylaştığım o ilginç hayvanın adı çakal. Çakal çok tuhaf bir hayvan, gerçekten çok tuhaf bir hayvan. Biz kendi dilimize hani başka dillerde bu kadar nitelemesini ben görmedim ama bizim dilimizde çakal Sadece e, doğada kendi yaşamını sürdürmeye çalışan bir yaratık bir canlı değil. Aynı zamanda başkasının da işini bozan bundan bir netice çıkartmaya çalışan bir canavar. Bence canavar kelimesini bilerek kullanıyorum Bu arada gerçekten hani videolarını falan izlerseniz e, YouTube üzerinden göreceksiniz korkunç bir hayvan aynı zamanda. Ve o çakalın kullanılması burada boşa değil çünkü büyük bir çakallığın peşindeler şu anda. Bugün, Kabaca işte ne kadar? 5 saat sonra. Aşağı yukarı 5 saat sonra. Merkez Bankası'nın para politikası kurulu toplanacak. Daha önce size kanunu üzerinden anlatmıştım. Hani şu yayına aramıza dışarıdan biri gelse der ki ulan bu manyaklar ne konuşuyor? Merkez Bankası kanunu konuşuyorlar. Sabah saat 9'unda. Deli galiba bunlar diye. Hayır. Biz sadece başımıza geleceği önceden görüp ona göre tedbir alma şansımız yok. Yani Merkez Bankası'nın para politikası kararı öncesinde dur biz kendi aramızda e, 42 42.5'un üzerine çıkartmayalım bir de aşağı düşürelim falan filan diye konuşacak halimiz yok ama en azından başımıza geleceğin ne olduğunu bildiğimiz için hiç değilse söylenen büyük yalanlara hazırlıklı oluyoruz. O para politikası kurulu kararında, kararının içinde bugün 250 bas puanlık yani işte insanlar şöyle düşünüyorlar yüzde 42 buçuk 250 koyduğun zaman 297 değil değil o 250 bas puan sizin hesabınızla kamuoyunun genelin bildiği haliyle iki buçukluk bir artışa denk gelecek. Yani yüzde 45'e çıkan bir politika faizi e, görünecek. Fatih Özatay Hoca e, kulakları çınlasın var olsun o diyor ki bu repo faizi olarak nitelenmelidir. Çünkü asıl burada gidilecek yer borçlanma üzerindendir. Biz de bugün bir parça onun üzerinden konuşacağız. Çok haklı. Bence de çok haklı. Kamuoyu toplu olarak ekonomi öğrenmeye başladı. İşte şrinkflasyon nedir? E, <laughs> skimflasyon nedir? Bunlar üzerinde konuşuyorlar. Mahfi Hoca'nın anlattıklarıyla birlikte doğru. Bir yandan bizim aldığımız mal ve hizmetlerin ücreti yükselirken, ödediğimiz karşılığında ödediğimiz para yükselirken niteliği de düşüyor. Hakikaten çok böyle boş, dandik hallere geliyor. İşte yediğiniz ekmek mesela küçülüyor ama fiyatı artıyor. Ya da simidin fiyatı artıyor. Ankara'da deli bir paraya geldi. Bir zamanlar 20 simit aldığınız paraya şu anda bir tane alıyorsunuz Ankara'da simidi. Ama bir yandan da niteliği azalıyor. Çünkü içinde kullanılan unun fiyatı artıyor, susamın fiyatı artıyor. Pekmezin fiyatı artıyor. Bütün bunlar yükseldiği için fırının maliyeti yükseldiği için bir yandan da niteliğinden kaybediyor. Bizim bugün konuşacağımız bunlardan biri değil. Biz biraz daha başka bir çakallık üzerinden gideceğiz. <laughs> Biliyorsunuz Hazine ve Maliye Bakanı e, Mehmet Şimşek göreve geldiği andan itibaren yaptığı ilk açıklamada hatta daha öncesinde böyle bıdırdanmalarında diyelim açık açık konuşmadığı dönemlerde bile söylediği hikaye şuydu kamuoyuna en çok mal olmuş ardında bırakacağı sözlerden biri e, rasyonel bir tavra geçmemek dışında bir şansımız geçmek dışında bir şansımız kalmadı artık rasyoneliteye döneceğiz. Bunu yıllar önce Azmi Mahmutoğlunun hani MHP'de Türkeş sonrası tavrı benimle birlikte illegaliteye geçmek isteyen var mı sözleriyle bile kıyaslayabilirsiniz çünkü çok ciddi bir tavır değişikliğinden bahsediliyor ama biz bu tavrın kimden değiştirildiğini asla konuşamıyoruz hiçbir karşılığı yok bunun. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomiden hiç anlamamasına rağmen saçma sapan bir ısrarın neticesinde ekonomiyi getirdiği yeri gördükleri için rasyonaliteyi bunun karşılarına koyduğunu sadece bu ülkede AKP'ye, MHP'ye oy vermeyenler konuşabiliyor. Diğerleri yokmuş gibi davranıyor. Oysa bu bir gerçek. Şu anda yaşadıklarımız tamamen bunu gösteriyor. En önemli, bunun en rahat açıklanabileceği nokta Türkiye'de emekli maaşlarına yapılan şu hani eşitleme, düzenleme tavrı altında verilen ekzam. Yüzde beşlik bir ekzam verilmesi. Bunun ardından bakılıp dışarıda sokakta emekliler görülünce sen bize nasıl olsa geleceksin koçum o istemeye denildiği görülünce bir yüzde beş daha ateşlenmesi. işte o rasyonalitenin ne kadar sözde kaldığını gösteriyor. Bunu ekonomiyi siyasetle işlediğiniz zaman rasyonel tavrın bu iktidarın daha doğrusu Erdoğan'ın yakınından bile geçmeyeceğini gördüğünüz için İsveç'in NATO üyeliği konusunda parlamentoda aldırılan karara bakın. Muhalefetin desteğini unutmayın burada elbette. Ne açıklayacaklar gerçekten bilmiyorum. Nasıl bir destek verdiler? İsveç'e çok mu hastalar, hayranlar? Bilmiyorum. Yani nasıl bir politika izlenecek? Ondan bağımsız olarak söylüyorum. Bunu da gördüğünüz zaman rasyonellikle uzak yakın alakası olmadığını bir kez daha gözlü de gözsüz de bizdeki amiyane tavırla görüyor. Ama önümüzdeki dönem bu rasyonellikten çıkmanın Tıpkı Erdoğan'ın hani bir buçuk sene boyunca sürüklediği faiz sebep enflasyon neticedir gibi saçma sapan, tamamen abuk, hiçbir temel dayanağı olmayan, bilimsel bir gerekçeden kaynaklanmayan o çıkışı, kendi teorisi. Benim de böyle bir teorim var demişti hatırlayacaksınız. Onun getirdiği noktadan bağımsız düşünülebilmesi mümkün değil. Emekli Aziz var ya o bir çalışma yollamıştı. Ee, aslında sizin açınızdan son derece teknik, son derece karmaşık. Yani burada anlattığımız zaman emanet hesabının ne olduğunu bilmeden Merkez Bankası'nın üzerinden gelen bir parayla hazinenin elinde şu anda tutulan ama harcanmadan yılın tamamlanmasına doğru gidilen bir paradan bahsediliyor. Ve o paranın şu dakika itibariyle kullanılmak üzere 700 milyarlık bir bölümünün durduğundan bahsediyor orada. Diyor ki bu para duruyor ve bu parayı seçimde ateşleyecekler bu kesin. Ama ne olursa olsun bütçe açığının coşmasının önüne geçemeyecekler. Çünkü şu dakika itibariyle yıllık 1.4 trilyonluk bir... E miktara ulaşan bu bütçe açığının kur korumalı mevduatın da üzerine eklenmesiyle birlikte çok ciddi bir noktaya geleceği hatta bunun kendi benzetmesiyle ve çok doğru bir benzetme rakamları karşılaştırdığınızı anlıyorsunuz çünkü 2001 krizindeki bütçe milli bütçe açığı milli gelir oranına çok yaklaştığını görüyorsunuz. Bu ne demek? Yani bütçe bir yandan rasyonelite içinde hazırlandığı söylenen bütçe tamamen patlamış durumda. Gerekçesi seçim. Ama şu konuda uyarmak istiyorum ben özellikle sizi. Burada seçimde karşınıza çıkan adaylara lütfen bakın. Hiçbiri yenilenmiş insanlar değil. İktidarın getirdiği ki rasyoneliteden tamamen koptukları şuradan anlaşılıyor. Dün e, Erdoğan'ın konuşmasının içinde bir cümle sizin dikkatinizi çektim bilmiyorum ama. Emekliyi sadece seçim dönemlerinde hatırlat, hatırlayan muhalefete benzemeyiz dedi biz. Ve insanlar alkışladı bunu. Oysa cümle kendi içinde o kadar abuk bir cümle ki muhalefet emekliyi seçim döneminde değil her gün hatırlasa ne olur? Ne yapacak? Emekliye ikramiye mi verecek muhalefet? Ya da ne bileyim maaşına zam mı yapacak? Sosyal yardımlarını mı artıracak mesela? Herhalde böyle bir şey var. İnsanların neyi niye alkışladığını bilmediği bir dönem yaşıyoruz şu anda. İktidarı ve muhalefetiyle. Herkes bir goy goy içinde gidiyor. Yaşanılanın ne olduğunu çok fazla tartışmıyor. Üzerinde durmuyor kimse. Ama gerçek olan hikaye bu. Bu bütçe açığı. Dün sevgili Ozan, Ozan Bingöl benzine yapılan son zammın ardından kabaca 16 lirasının ki şu anda yani artık 40 liraya değmiş durumda, bazı yerlerde 40 lira civarında benzinin 40 liralık vit, 40 liralık litre fiyatının kabaca 16 lirasının vergilerden oluştuğunu söylüyordu. Bu çok ciddi bir rakam. Gerçekten çok ciddi bir rakam. Ama bunun dışında iktidarın bir çıkışı yok. Peki Alkolden aldınız, benzinden aldınız. Bir takım dolaylı vergiler var. Aldığınız ama karşılığını ödemediğiniz. Mesela katma değer vergisini siz alıyorsunuz ama karşılığını nerede ödediğinizi. Eskiden hatırlayın. O old like days'de şöyle olurdu. Yol, su, elektrik olarak size dönüyor. Bunların hiçbiri dönmüyor. Çünkü yolu, suyu ve elektriği devlet yapmıyor artık. Beşli bir gruba pazarlanmış durumda. Onlar kafalarına göre yapıyorlar. Oradan da dönmediğine göre buranın bir kara delik olduğunu düşünebiliriz. Onu da vermediği için size sadece ekstra vergisini ödüyorsunuz. Bunun dışında böyle araç alımlarından falan bahsetmiyorum artık onlar bambaşka bir yere gitti. Ama rasyoneliteden kopmanın temel nedeni burada harcanacak eldeki bir paranın olması bile olsa ve şu anda net olarak yine hazineci abimin söylediği önümüzdeki yıl için yani içinde bulunduğumuz yıl için kabaca 3,5 trilyon liralık hazinenin bir borçlanma ihtiyacı varken Nasıl sağlanacak bu paranın döngüsü? Halkta yoksa halktan neyi almayı planlıyorsunuz? Bakın unuttuğumuz zaman zaman hatırladığımız ama üzerinde çok durmadığımız bir kavram var. Bu ülkede çok kullanılıyor. Yastık altı para, yastık altı altın. Ne bileyim yastık altı silah. Bir dönem onlar toplanıyordu çünkü özellikle Karadeniz'de yastık altında kalabilmesi için hane halkının en azından geçinebilecek gelire sahip olması lazım ki yastığın altındakine dokunamasın. Şu dakika itibariyle Türkiye'de sosyal sınıflar arasındaki dengesizlik tamamen tavana vurduğu için artık yani kastettiğim şu bir çok zenginler var çok yoksullar var. Aradaki grup artık belirgin bir nitelikte değil. Yani onların da hangi gruba daha yakın olduğunu anlayamıyorsunuz. Ağırlıklı olarak çok yoksul gruba onlar da yaklaşmaya, yakınsamaya başladı. Ama buradan baktığınız zaman yastığın altına konulacak bir şey yok. Bu bizi nereye götürüyor biliyor musunuz? Şu dakika itibariyle Erdoğan sadece kendi siyasal kariyerini hedefleyen bir lider haline geldi. Sakın itiraz etmeyin. Baştan beri çok oportunistti. Bunları zaten yapıyordu. Kendini önceliyordu. Hayır. Ama kendisinin sürdürülebilir olabilmesi için partisinin de devamının temel bir şart olduğuna inanıyordu. Şu anda yok. Burada bu bütçe açığıyla ki hazineci abim doğru bir soru soruyor. Peki diyor e, bankalar 2.2 trilyon ödeme yapacağını söyleyen hazineye aradaki farkı nereden bulacak? Çünkü hazineye borç verecek bankalar. Oradan borç kullanılacak, kredi kullanılacak. Bankada yoksa neyle verilecek o para diyor. Ben de o soruyu biraz geliştirip şunu soruyorum. Halkta yoksa neyi alacaksınız gerçekten? Mesela. Temel eğitim üzerinden gidelim. Üniversite öğrencilerinden alınan harçların ne kadar yükseldiği ama bunun eğitim finansmanını karşılamadığı temel bir gerçek değil mi? ortada işte burada direnilecek yer sosyal bir takım desteklerle bu işi sürdürebilmek ama sosyal destek dediğiniz bir ülkenin nüfusunun kabaca %50'sini devlet yardımlarına bağlamaksa bu doğru değil. Çünkü kalan %50'nin ürettikleriyle diğer %50'yi finanse ediyorsunuz demektir ki herkesin ekonomiden anlamaya gerek yok. Sürdürülebilir bir durum olmadığını anlayabileceği bir şey. Mesela eğitimde üniversitelilerin ödediği o harçlarda da aynı şey geçerli. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı o sosyal lokantalarda şu anda önceden sadece ihtiyacı olan öğrenciler yemek yerken mesela ki bu çok önemli çok değerli bir örnek. Yıllar geçtikten sonra üzerinde çok konuşulacak bu örneğin inanın bana. Sadece o öğrenciler yemek yerken bir süre sonra Öğrencilerin hocaları da akademisyenler de yemek yemeye başladı. Şimdi mesela İstanbul'un belirli noktalarında geçen gün çok çok değerli bir fotoğraf gördüm bana kalırsa. Orada mesela okul önünde güvenliği sağlayan öğrenciler arbede çıkar Öğrenciler dediği orada sol görüşlü öğrenciler. Hakkını savunan insanlar. Diğerlerini kimse ellemiyor zaten. Olay çıkartmasın diye bekletilen polisler de yiyor mesela orada. Aynı kişiler öğrencileri okula gerektiğinde sokmamakla görevli ama yemekte yakalanırlarsa beraber gelecekler zaten oraya. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Bir toplumun tamamı yoksullaştığı anda Devlet yönetiminin sürdürülebilirliği kalmaz. Çünkü yoksulluk siyaseti devam ettirilebilecek bir siyaset değil. Sosyal yardımlara bağlayabilirsiniz. Bir takım temel gerekçelerle insanların evlerine doğrudan yardım. işte kömürünü, makarnasını, e, okula öğretme, öğrencilerin önüne ders kitaplarını bunları koyabilirsiniz. Ama bunun sürdürülebilmesi için bile toplumun bir kesiminin para kazanması gerekiyor. Üstelik o para kazanması gereken kesim her yıl vergi rekortmenleri listesinde ortaya çıkan ama son birkaç senedir isimlerini saklamaya çalışan iş dünyası temsilcileri değil ya da büyük kira gelirlerine sahip o rantiyeler değil. Çünkü onların devlete ödeyebilecekleri para sabit diğerleri değişken aldığı maaş sizin artırdığınız sizin yaptığınız zamla birlikte ödediği vergisini artırabildiğiniz aldığı her litre akaryakıttan tepesine çökebildiğiniz akşamları içtiği iki tek rakıya göz diktiğiniz insanlar. Onlar sürdürülebilir olmadığı müddetçe Erdoğan'ın siyasi kariyerinin de devamı mümkün değil. Burada yapılan çok net bir çakallık. Çakallık nereye götürüyor bizi? Şuraya. Bu seçim Adalet ve Kalkınma Partisi için sadece bir seçim anlamı, seçim niteliği taşımıyor. Bu aynı zamanda Erdoğan'ın siyasi kariyeri için bana kalırsa son proje. Bundan sonrasında çünkü bir parti desteği yok o parti desteğinin de olabilmesi için toplumun temel kesimlerinin devamı gerekiyor. O kesimler kalmadı artık. Yırtıldı toplum katmanları şu anda. Ve o katmanların arasından geçiş bu kadar kolaylaştığı için sadece ekonomik bir kara delik gözleyebiliyoruz biz. Bu sürdürülebilir bir düzen değil. Ama Erdoğan'ın sürdürmek gibi bir gailesi yok. Anlatmaya çalıştığım şey bu. O yüzden bugün çıkarttığı adaylar mesela büyük yenilenmelerden falan bahseden insanlar Ankara'da Turgut Altınok'a dönüyor bir dönem tukaka ettiği partiye girişini yasakladığı insanı överek işte yarattığı mucizelerden falan bahsediyor Ankara'da Keçiören'de ki öyle bir mucize yok bu arada ee, onlardan falan bahsederek pazarlamaya çalışıyor. Eski yıldızları ya eski ayları kırpıp yıldız yapıyorlar şu anda onları çıkartıyorlar fakat insanların temel gereksinimi aş iş yatacak yer hani temel insani değerler olduğu için onlar sağlanamadığı için Erdoğan şu anda o bütünün dışına kendini çıkartarak kendini kurtarma çabası sergiliyor. Büyük bir medya desteği var. Hala yayının ikinci bölümünde göstereceğim size. Mesela işte biz İsveç'in NATO üyeliğini onayladık ama bir gün sonra Joe Biden F-16 mektubunu yazdı diye. Hürriyet bugün manşet atmış mesela. Bir günde mektup diye. E iyi de şu dakikaya kadar bizim kariyerimiz, ülkenin devamı özellikle hani birilerinin beka dediği, diyemediği, beka dediği o kavram var ya onun sağlanabilmesi için F-16'ya ihtiyacımız varsa Türkiye'nin kaderini İsveç'e mi bağlamış oluyorsunuz o zaman siz? Nereden tutsanız saçmalık bu. Bunun içinden gidebilecek bir yer yok ama dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu artık Erdoğan'ın siyasi kariyeri partisinin siyasi kariyerinden ciddi anlamda ayrılmış durumda. Ve partinin bu şekliyle sürdürülebilme şansı yok. Çünkü partide o aklı yürütebilecek insan da bırakmadı. Tamamını tasfiye ettiği için şu anda AKP siyaset falan üretemiyor. Şu anda Erdoğan'ın gelgeç talimatlarıyla bütün disiplin bozularak disiplin onlar açısından tırnak içinde kullanılan bir kavram burada. Mesela alay vala ile getirilen ve kamuoyuna tamam bizi o kurtaracak diye lanse edilen Mehmet Şimşek'in bile asla onaylamayacağı ikinci yüzde beşlik ateşleme yapılıyor mesela. Erdoğan'ın kurtulması gerekiyor. Erdoğan'ın kurtulabilmesi için daha önce anlattığı o saçmalığın unutturulması gerekiyor. Faiz sebeptir, enflasyon neticedir kavramından çıkış bizi buraya getiriyor işte. Enflasyon sebeptir, taviz neticedir. Taviz kime verilir? İsveç'e verilir, emekliye verilir. Ne bileyim bundan sonra başka konularda Arap dünyasına, körfez sermayesine verilir. Ülkenin değerli alanlarının satışıyla sonuçlanabilir. Hepsi olur. İş ki bir kişinin siyasi kariyerine ülkenin bütün geleceğe bağlanmasın. Bugün yaşadığımız temel sıkıntı tam olarak bana kalırsa budur. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sa sağ olun, var olun. Ee, aynı şey inanmadığımızı bilerek buraya gelmeniz benim için çok kıymetli. Bakın bugün konuştuğumuz şeyden hareket ederek düşünün lütfen. Bu bizim ülkemizin, bizim hepimizin hayatını ilgilendiren bir şey. Bunun içinde bir oy verme kaygısı, onu desteklemek, bunu köstekleme kaygısı falan yok. Yaşadığımızı konuşmak zorundayız. Üstelik bunu açık şekilde konuşmak zorundayız ve bütün tehlikelere net bir şekilde dikkat çekmek zorundayız ki alabildiğimiz ölçüde tedbirlerimizi alalım. Bunun için bir araya geliyoruz. Hep beraber aynı şeyi bunun için söylüyoruz. Hep birlikte, kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz diye her sabah bunun için tekrarlıyoruz işte. Ben bir beş dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayını beklerim. Değilseniz yarın Ocak 2024 Zaman ne çabuk geçiyor değil mi? Ocak ayını da tamamladık neredeyse. Ocak 2024 serbest uçuş dertleşme yayını yapacağız. Sabah 9'dan 10.30'a kadar 1.5 saatlik bölüm içinde. O yayına beklerim. Bu arada sorularınız varsa ünsal.ünsalunlu.com adresine yollayın. Gelmeye başladı. Ağırlıklı olarak kışlasız bedelli askerlik. Arkadaşlar sizin iş yatar artık. Yani bu sıkıntı maddi gerekçeler doğruğa çıktı. Doğrudur. Ama bir yandan da güvenlik gerekçelerinden bahsediyor. Erdoğan'ın ikilemlerinden biri. Yarın unutturmayın konuşalım. O ikilemi çözerse doğrudan öbür tarafa da yapışabilir ama şu dakika itibariyle değil. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk bereket içinde, sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.